Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Assassin's Creed Unity'nin özel bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar Kimyasal Devrim isimli bir tane ek bir içerik vardı. Benim e, oyunun içinden çıkan, onu yapayım dedim. Ve ufak ufak oynuyorum videolarına, Let's Play videolarına başlayalım istedim.
What am I to do? Where can my husband be?
Şuna bir görevi yapalım. Biraz zor bir görev.
What's the matter?
Bakalım nasılmış.
My husband and I were about to conduct an experiment on a poisonous gas. But he went for a walk and hasn't returned.
Hmm.
I'm worried about those hooligans who follow Marat.
Gitmiş bir gaz üzerinde çalışıyormuş. Gitmiş ve dönmemiş.
Who knows what they might have done? They're often found near the Pantheon.
Hmm.
Don't worry. I'll find him.
Şimdi bu adamı bulacağız. Bu adam bir önemli bir adam. Bakalım onu kurtarmaya çalışacağız zannediyorum. Kimyasal deneyler yapıyormuş kendisi. Bir holiganlar varmış bunu takip eden. Atla karşıya atlayabiliyor mu? Wow. Bravo. Karakterimizin kıyafetini değiştirdim. İlk videoda ilk bakış ve inceleme videosunda e, özel bir kıyafet vardı. Bunu da biraz değiştirdim. Birkaç bir şey daha oyun içinde değiştirip size farklı özelliklerini de göstereyim. Hem de dediğim gibi biraz oynuyorum videolarına, video serilere ufaktan başlamak istiyorum. E, bunlar Assassin's Creed Unity olsun, Far Cry dört çekeceğim ve G T A beş. Bunlara ön ayak olacak. Küçük küçük başlayalım yani video serilere. Devam etmeye. Sizden gelen yorumları okuyorum arkadaşlar. Ee, Unity tarafında da bayağı bir yorum geldi. Çek diyen çok fazla insan var. O yüzden devam ediyorum. Dediğim gibi sizden gelen yorumlar ışığında gidiyoruz da nereye gidiyoruz ya? Bir bakalım önce. Şöyle bir... Neredesin dostum sen? Ha, şu bölgedeymiş. Hızlı gidiş var mı diye baktım ama yok. Yakın. Az kaldı. Zorluğu biraz var. O yüzden şunu alalım. Evet. Yol üzeri görevleri de yapalım. Paris yine kaynıyor. Gençler, size hiç bulaşmayayım ben hadi ya. İlk bölümde biraz kolay yerlerde gezdim zannediyorum. Adamları kolay kolay almıştık. Şimdi biraz dövüşeceğiz. Onu söyleyebilirim. Bizim amcamız seksen metre ötede. Şöyle bir yukarı çıkalım. Yukarıdan bakalım. Burası askeri bir bölge. O yüzden bizi içeri sokmayabilirler. Acaba içeride mi dışarıda mı bu? Ne arıyoruz şu an burada? Marat Tak adamın ismi de. Şöyle bir yukarıdan bakalım. Eagle Eye'ımızı açıyoruz. Kuşlar korkuttunuz beni. Evet, adamımız ne diyor? Target located.
Tail takip edeceğiz. Assassin's Creed Unity'de en sevdiğim ve diğer Assassin's Creed oyunlarında en sevdiğim şeyler. Hop, şöyle başkasının kılığına bürünelim. <laughs> Burası biraz yoksul bir bölge galiba. Kıyafetler tırt ya da hiç renkli giymeyi sevene, seven yok. Ama biz bunu ne olur ne olmaz yukarıdan takip edelim. Adamı şu an görmüyoruz diye on saniye çıktı ama biz çatıdan takılacağız. E, görüyorum ben adamı. Niye sayıyorsun oyun? Şöyle çatıdan takılalım. Hadi genç. Arkadaşlar Assassin's Creed bayağı eleştirildi. Bir de Dead Kings diye e, ölmüş krallar mı diyelim? Ölü krallar. Ölü Krallar adında bir tane e, şey var bunun. D L C'si ek paketi çıktı bedava. İstiyorsanız onun da videosunu çekebilirim. Videonun altına yorum atarsanız ona göre onların da aynı şekilde... Vay, bizim elemanlar diyecektim ama asker onlar. Askerler sataşıyor. Hadi çocuğum, hadi çocuğum, ak. Onun da bir serisini yapabilirim. Şimdi video seri neden gelmiyor diyorsunuz arkadaşlar. Video seri gelecek. Bir hikaye çekeceğim ama yeni ve iyi bir oyun bekliyorum. Bu arada tabii ki korku oyunları, G T A beş ve ilk bakış videoları hepsi devam edecek. Kesin şunlarla bir muhabbeti var. Yok. Yarım saat bir oynanış vaat ediyor bu. Ee, kodunu yazdığım kartın üzerinde yarım saatlik bir oynanış diyordu. Ben de tabii ki ilk defa görüyorum. Şimdi bunu öldüreceğim. Oyun hata verecek. Öldüreyim mi? Dayanamayacağım. <laughs> Merhaba genç. Vay. La yer yanıyor. Dur bari loot edelim. üç beş atalım cebe. Ee, bunun faturası var, elektriği var, suyu var. Nasıl ödeyeceğiz? Paris'te hayat kolay mı kazanılıyor zannediyorsunuz? Hadi be genç. <laughs> Assassin's Creed dört Black Flag oynarken... Amanın genç, üstüne bir şey giymeyi unutmuş. Black Flag oynarken en uyuz olduğum şeylerdi şu tail görevleri. Tabi Assassin's Creed oyunlarının olmazsa olmazıdır tail. Yani takip. Dur şu gençleri korkutalım biraz. At bakayım o ateş elinden. <laughs> Bizim adam da daha gidecek ha. Şunu yukarıdan takip edelim bari. Uç, uç çocuğum uç. Arno'cum uç. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Bütün Paris'i gezdin ha. Çıkamıyor musun buraya Arno'cum? Şöyle size biraz free run'ı göstereyim. İlk bölümde bahsetmiştim ama pek hareket edemedik. İyi demiştim, bazılarınız kötü demişsiniz. Adam kaçtı, hiç dokunmayacağım ona. Bak askerler dokunmuyor katile, ben mi dokunayım? Ulan Ubisoft, ulan Ubisoft, yarım saat dedi. <laughs> Yarım saat ben bu herifi mi takip edeceğim? Ya da bir ipucu falan mı bırakıyor acaba bırakacağı şey yapacağımız? Yo genç, kusura bakma. Yolumun üstündesin. Düş bakayım aşağıya, nasıl düşüyorsun? İt, it lan. Adam bir garip oldu. Genç arkayı da kontrol ediyor ha. Şuradan atsam nasıl olur acaba? Gerçi herif görür. Ha, girdi bizimki, güzel.
Hold it, you!
Wow, wow, wow. Ne oluyor çocuğum? Gel seni de fazla acı çektirmeyelim. Evet. Ne istiyorsunuz? Speak. Konuşalım mı?
Look, old scribbles on paper don't tell us much.
No, no speak. Konuşmak için şunları almamız lazım.
Hardly scribbles, dear fellow. Each line.
Evet. You. Ben mi? Gel bakalım.
Hardly scribbles, dear fellow. You right in.
Hadi gençler. Evet. Evet. Bunu da aldık. Güzel. Adam hiçbir şey yokmuş gibi romanını yazmaya devam ediyor ya. <laughs> Ne diyeyim ben sana? Genç.
They took my formula.
Merhaba.
We can't let them use it.
Etkileyemedim seni bilmiyorum ama.
It's an improvement on the smoke bombs I developed for you assassins to make them poisonous.
Formülümü aldılar diyor.
Some fellow here has it.
I'll find it. You go reassure your wife.
Sen eşinin yanına git dedik. Git. Bir tane poison'ı varmış. Onların eline geçmesine izin veremeyiz diyor. Şunları bir korkutalım bari. Ha. Arkadaş bir de çalma görevi çıktı ya. Şansa bak bizdeki. Neyse çalarız artık. Şunları hemen hızlı hızlı alalım ve size hemen bir önceki bölümde söylediğim ama pek gösteremedim diğer silahları bir göstereyim. Şöyle uzun bir tane bir şey deneyelim. Uzun ne var uzun? Ha bak şu güzel. Boyumuzca altın. Hemen başka bunu deneyemeyiz zaten. Uzun bir tane kullanabiliyoruz. Ve ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir şey daha yapalım. Colors. Şu renkleri değiştirebiliyoruz. Şu özelliğini de görün. Oyunu bayağı bir değiştirmiş oyun. Şu şekilde. Şöyle farklı bir şey alalım. Burada var mı chest? Satın alabildiğimiz yok. Bayağı da pahalı. Kol konusunda bir şey yapmıyoruz. Waist. Şunları bak, özellikleri hepsi yazıyor. Ona göre karakterimizi bayağı bir değiştirebiliyoruz. on bine bir tane alabiliriz aslında ya. Yeni bir tane alalım. Health and Rage'i arttırıyor. Hadi bunu alalım. Evet, bir tane de yeni bir şey aldık. Tipimizi görelim. Bakın oynanış nasıl, yani oynanış değil de oyunun bayağı bir şeyi değişiyor. Oynanış da değişecek şu şeyden dolayı. Aha da kukuletalı. <laughs> Son kukuletalılardan kim kaldı? Bak şunu göstereyim. Dövüş. Şöyle dövüşü göstereyim de bayağı odaklanmak gerekiyor. Eski Assassin's Creed'lerdeki gibi değil. Bak, gel bakayım. Counter o kadar kolay değil. Tam adam vururken yapmak gerekiyor. Uuu, her yerin kan oldu Arno. Şunu da acısına son verelim ve şu bölgemize bakalım.
We've got to find...
Ne oldu? Lan oha! Ne oluyor? Lan nereden çıkacağım? Kapılar kapandı. Kaldım la burada. Ne oluyor? Lan geldik. Nereye soktular bizi ya?
Yandı vallahi. Aç, in aşağı, in in in. Bizim o ne? Aha, değirmen. Ayrıntılar güzel. Çık yukarı, çık. Kukuletalı var mı? Çık. Son kukuleta, kukuletalılardan kim kaldı? Vallahi bayağı binayı yaktık. Yani ilk defa böyle yanan bina görüyorum.
Or I'll can you like a cow! There'll be nothing left of you!
Oo, çok şekilsin. Evet. Bu kadar mıydı görev ya? Şimdi beş yüz ya, çok fazla git gitme gelme var ya. Bu ne böyle ya? Ve bir diğer bir şeyimizi gösterip göstermek istiyorum size. Silahlar. Rifles.
Citizen, stop right there! You maggot!
Yanlış bastım. <laughs> Baştan çatapat attım, sonra şey oldu. Silahımızla ilerleyelim. Oyunun bu şekilde olması şu açıdan güzel olmuş. Huu. Dur bekle bekle bekle. Bekle, sana da sıkacağım. Bekle, az bekle. Çatı da nasıl bir çatıymış ya. Nereye, nerede o? Nerede o artist? Aşağıda kalmış ya. Eyt. Bakın. Ah, şeyle gösteremedik. Bak bizim ateş hala yanıyor. Devrim ateşini yaktık ama. Gençler bir saniye çekilin de şunu bir headshot atayım. Bakın kılıçla dövüşeyim. Ay kılıçla diyorum. İnanılmaz zor.
Wow! Ben doldurana kadar silah herif beni vurdu. <laughs> Gittik ya. Ölüm. Ölümü tattım. Nasıl olur böyle bir şey ya? <laughs> Size iki bir şey gösterecektim ya. Neyse şunu da geçelim. O zaman diğer bir silah çeşidimize geçelim. Onu göstereyim. Weapons. Heavy diyelim. Baltayla mı dalalım? Neyle dalalım? Gürzle mi baltayla mı? Upgrade'i var mı bunun? Var. Güzel. Bir upgrade atalım şuna. Güzel. Daha var mı satın alabileceğimiz? Aslında şunu da satın alabiliriz ha. Neyse bir baltayla da alalım. Evet, sırtımızda baltayla koşuyoruz.
The Brotherhood needs us.
Vay, co-op mission diyor. Co-op, bir dahaki bölümde co-op çekerim istiyorsanız. Co-op da çekebilirim aslında. Co-op çekeceğim, çekeceğim garanti. Zaten yorumlarınızı okumuştum. Oyun Delisi çetemiz var. Yani klanımız var. Assassin's Creed dörtte. Ha, birçok oyunda olduğu gibi. Arkadaşlar. O klanın elli kişilik zannediyorum maksimum. Şu an kırk sekiz kişi dolu olması lazım. Ne uzaktaymış bu da ya. Ne tarafta? Ben mi göremiyorum ya? Oyun... Görev nerede şu an? Vallahi yok. üç yüz seksen dokuz metre diyor ama. Neyse akacağız artık. Şöyle evlerin içinden girelim. Eski oyunlarda olmayan ve Assassin's Creed Unity'de olan bir başka özellik de arkadaşlar, tabii ki evlerin içine girip rahat rahat geçiş yapabilmek ve kat kat da takılabilmek. Bir saniye kukuletalı geçiyor. Hatta bir de şöyle yapalım. Nasıl olsa oynuyoruz. Her şeyi göstereyim istiyorum size. Equipment, Outfits. Bir de Ezio gibi oynayalım ya. Hazır Ezio'ya benzetmeye çalışmışlar karakteri. Baltayı göremedik yalnız. Bak şu baltayı göstereyim. Gençler pardon. Teyze. Amcam çekil amcam.
Ezio Paris sokaklarında. Gelen gideni eziyor bu çocuk. Evet amcacım buyur.
Quelqu'un d'important passe par là? Ah no, we're so glad to see you.
My good fellow.
Demek
And the formula is safe?
We knew you'd put things right.
Avez-vous une question à me poser?
bu muydu yani? Yarım saat oyunun söz verdiği ekstra içerik dediği bu muydu kardeşim ya? Hı? Bir let's play yapalım dedik, çıkan göreve bak. Şöyle ben... Ne oluyor? Ne oluyor burada? Şu delir, delirmeyi de göstereyim size. Heh, güzel. Bakın arkadaşlar. Miss Berserk Blade. Delir çocuğum. Kavga edin bakalım. <laughs> Bence benim adam alır. Siz ne diyorsunuz? Hadi gençler. Biraz aksiyon katalım dövüşünüze. Eğlendirin biraz beni. <laughs> Hadi lan. Oyuna eğlence katacağım. Yok mu başka bir şey? Hadi iyi dövüşene para atacağım. Para atıyorum, hiç gelen giden yok ha. Kardeşi kardeşe kırdırıyorum. <laughs> Hadi yeter. Ezio buna acımaz. <laughs> Evet, Ezio'yu gördük. Başka ne yapalım? Hemen. Amanın buradan değil. Boost atmayacağız. Boost. Her şeye boost. <laughs> Ee, ne yapalım? Kenway mi alalım? Şey mi? Şeyi de hiç oynama görmedim. Assassin's Creed Rogue oyna diyen vardı yorumlarda. Bir de şöyle bir şey daha yapacağım. Son. Gear Loadout. Weapons. Heavy'ye gelelim. Şunu satın alacağız dedik. Bunu mu alalım, bunu mu? Bu ne kadarmış? Oo, bu da güzelmiş de. yirmi beş binimiz yok. on binimiz var. Şu güzel ya. Sword Staff. Bir de şunu upgrade atalım mı? Tam da upgrade atıyoruz. At bakalım.
Hadi. Şey olarak dövüşelim. Assassin's Creed Rogue'un hikayesi güzelmiş ya. Oynayanlar be- beğendiğini söylüyor da ben zaman bulamadım.
You a royalist? What are you saying? Hey? Hey, you need to calm down.
Teyzem.
You look like a royalist.
Teyzem. Sana yanlışlıkla teyzeyi vurdum ya.
Advantage, press hard together. Keep him guessing.
Aa, sağlığım yok. Aa, mede-, medeğim yok.
Cut off any escape. I'll cut you and your trap.
Vallahi medeğim bitmiş ya. Sağlığım bitmiş. Vallahi bitmiş. Dur şundan bir sağlık atalım. <laughs> Geziyorum geziyorum ama boş. Şey olarak yapamadık bir şey. <laughs> Şey diye okunuyor değil mi? Yanlış değilim. Gel çocuğum. Hop şurada değil. Şurada bir altın kasa var. Onu da açalım. Arkadaşlar ufak ufak videomuzun sonuna gelelim. Let's play yapayım dedim ama let's play yapamadık. Oynuyorum videosu yapamadık ya. Bakalım online'da var mı şey. Ben de sürekli bağlantı hatası veriyor ama. Verdi mi bir şey? Ne verdin? Ne vereyim abime? Bin, bin frank verdi. Ya sürekli şunları çıkarıp duruyor oyun.
This is my patriotic duty.
Oo. Oo, o nasıl bir şeydi öyle? Merci beaucoup. Şu Fransızcaya da hayranım. G'lı konuşuyorlar ya. G. Şurada bir tane kasa var. O kasayı açalım mı? Hadi gelmişken o kasayı da açalım. Sağlığımız yok ama olsun. Ölene kadar. Ha, şurada toplanabilir bir şey de var galiba. Yok. Bana öyle gelmiş. Şu parlıyordu sanki. Hemen de duydunuz ha. Evet, bu bıçağı da gördük. Başka bir bıçak göstereyim size. Bıçak göstereyim. Bıçağımı çıkarayım. Şimdi bizim kullandığımız bıçak buydu oyun sonunda verilen Sword of Eden. Daha önceki bölümde de kullandım. Şu katanayı kullanalım bakalım biraz. Oha, duvara vurdum.
Şu arada oyun hataya giriyor. Nasıl giriyor çözemedim. Ses, ses çıkmıyor bıçaklarken. Bu nasıl bir ses böyle? Bütün bunlar şu yukarıdaki kutu içinde zannediyorum. Adamları dikmişler, acaba kaç para çıkar içinden ha? Ben büyük hissediyorum. Siz ne hissediyorsunuz bilmiyorum da kapı nerede? Araba nerede? Para nerede? Evet, iki tane kilit var bir de. Hem kapının kilidi var, hem de şeyin kilidi var, kasanın kilidi var. Ben büyük hissediyorum. Ben bir on bin hissediyorum. Siz ne hissediyorsunuz bilmiyorum. Bakalım kutudan ne çıkacak? Mavi mi, kırmızı mı yoksa? Kesin kırmızı. <laughs> Neye göre hissediyorlarsa. <laughs> Ben çok büyük hissediyorum. <laughs> Evet, dın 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 dın. iki bin frank. Yarışmacımızı teselli ödülüyle uğurluyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Assassin's Creed Unity'nin ilk bakış videosunu yapmıştım. Bu ne? Bir saniye. İlk bakış videosunu izlemek istiyorsanız şuraya tıklayabilirsiniz. Uma-, umuyorum doğru <laughs> göstermişimdir yönümü çünkü kamerada yansıma oluyor ya. Hop. Aç bakalım bir daha. Hop. Aynı yeri mi açtık? Çilingir Arno. Pardon şey. Şey. Buradan zaten şey varmış. Çıkış varmış şey. Bir Paris. Hiç yağmur yağdığını hatırlamıyorum ben ya. Niye hatırlamıyorum? Vallahi hafif güneşte yaz yağmuru. Yaz yağmuru akar durur hasretime. Sen de benim yağmurum ol adlı şarkı söyleyeceğim de ben sürekli aynı şeyi yapmaktan sıkıldım arkadaş ya. Yarın farklı bir oyunda farklı videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.